otuz bir Mart öncesi seçim güvenliği tartışması da büyüyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu elli üç bin doksan dokuz Suriyelinin oy kullanacağını açıkladı. Muhalefet tepkili. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da konuştu. Suriyelilerin hepsinin oy kullanması söz konusu değil dedi. Bir diğer tartışma taşıma seçmenlerle ilgili ise İçişleri Bakanı Soylu yeni açıklama yaptı. Elimiz armut toplamıyor, takip ediyoruz. Şüpheli haksız taşımaları iptal edeceğiz dedi.
Oy kullanma hakkı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına hak kazanmış Suriyeli kardeşlerimiz için mümkündür. Önümüzdeki seçimde oy kullanabilecek olanların sayısı elli üç bin doksan dokuzdur.
elli üç bin Suriyeli, Çanakkale bilmez Kurtuluş Savaşı'ndan bir haber. Ortak kültürümüz, ortak mücadelemiz yok. Şimdi benim kaderimi belirleyecekler.
Suriyeliler hangi yetkiyle oy kullanıyorlar? Bunlar ne zaman Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oldular?
Seçim dönemleri yaklaştığında Türkiye'deki en çok konuşulan konulardan birisi siz Suriyelileri getirdiniz. iki bin on ikilerde de bunun tartışıldığını düşünüyorum. Siz hepsine birden oy kullandıracaksınız vesaire gibi.
İçişleri Bakanı elli üç bin doksan dokuz Suriyelinin otuz bir Mart seçimlerinde oy kullanacağını açıkladı. Muhalefet tepkili, neden diye soruyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da oy kullanacak Suriyeli sayısının sınırlı olduğunu söyledi.
Hepsine birden oy kullandıracaksınız. Böyle bir şey söz konusu değil.
Osmanlı yıkılırken ortada yoklar. Vatanlarını savunacakken kaçmışlar. Şimdi benim kaderimi belirleyecekler. Bence asıl kararı biz vereceğiz. Türk milleti miyiz, neyiz?
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı. Toplumu tahrik etmeye gidiyorsun.
Suriyeliler tartışmasına Hatay Belediye Başkanı da dahil olmuştu. Suriyeli nüfusunun fazlalığına dikkat çekip Reyhanlı, Yayladağ, Altınözü ilçelerimizde bir Suriyeli çıkıp ben başkan adayıyım dese şu an kazanabilecek durumda demişti.
Gerekli soruşturmayı başlattığımızda söylemek isterim.
otuz bir Mart öncesi tartışılan bir diğer başlıksa seçmen taşıma.
beş bin sekiz yüz yazılı Ulukışla tabelasının üstüne gece yetmiş üç rakam eklenip tabela yedi bin üç yüze çıkarılmış.
yirmi altı Doğu ve Güneydoğu vilayetinde on yedi Ocak tarihine kadar gerçekle ilgisi olmayan adres değişiklikleri, otuz yedi bin yedi yüz on adres değişikliği.
Muhalefet günlerdir gündemde tutuyor taşıma seçmen iddialarını. Tespit edilen rakamlar ve yerler için ilçe seçim kurullarının da kapısı çalındı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu taşıma seçmen iddialarını ciddiye aldıklarını söyledi. Takipçisi izledi.
Biz bunların hepsini takip ediyoruz. Önümüzdeki günlerde taşınmayı ve bu konuda şüpheli taşınmayı, haksız taşınmayı iptal edeceğiz. İptal edilecek. Yüksek Seçim Kurulu'nda. Burada Yüksek Seçim Kurulu'yla birlikte çalışıyoruz.
Bazı yerleşim yerlerinde yüzde iki yüzlere varan seçmen hareketliliği seçim sonuçlarını etkileyecek oranlardadır. İlçe seçim kurulları itirazlarımızın incelenmesine yer olmadığı yönünde kararlar vermektedir.
Muhalefet itirazlarının ilçe seçim kurullarınca dikkate alınmadığı iddiasında. Bakansa garanti verdi. Şüpheli taşımalar iptal edilecek dedi. Süleyman Soylu otuz bir Mart için alınacak diğer önlemleri de açıkladı.
Oy pusulaları il ve ilçelere nakilden itibaren kamera görüntüsü olan alanlarda muhafaza edilecektir. Türkiye seçim meselesini dünyada en iyi gerçekleştiren ülkedir.